Öncelikle selamünaleyküm kardeşlerim.
What is this dirty moonshine of which you speak?
Bugün sizlerle klan savaşı videomuzu çekeceğiz Clash of Clans'ta. Girsin bakalım. Klan savaşımızı izleyelim. Ben bütün saldırılarımı yaptım. Hepsinde yani iki saldırımda da iki golem. İşte tam hatırlamıyorum yani şu an yanlış olmasın diye söylemiyorum. Bakalım girsin. Evet, girdi. Ben da az önce girip çıkmıştım. Şimdi bakalım klan savaşımıza. Şu an yeniyoruz. Bir en iyi saldırılara bakacağız. Karşı takımın klanına. İlk bizim onlara saldırdıklarına bakalım. Düşman takım. Birinci kişi saldırmamış. İkinci de saldırmamış. Üçüncü bizim dördüncü kişimizden iki yıldız almış. Onu bir inceleyelim. Evet. Nasıl saldırmış acaba? 2 golem, 1 pekka, bir dev, 18 okçu, 28 de büyücü. 4 duvar kırıcısı, hızlandırma ve 2 iyileştirme vesaire. Önce klan kalesini boşaltmak için bir tane dev atmış. Tabi bütün klan savaşları izlersek yani çok uzun olur. O yüzden hepsini izlemeyeceğim. İyi saldırılar izleyeceğim. Zehiri attı. Şöyle 2 yapalım. Köy binasına kolay girebilmek için 4 tane attı. Evet, büyücüleri hemen ardından attı golemin ardından. Bir tane şifa attı. Klan kalesinden de 3 level veya 4 level PK. Evet, bence bir öfke kullansaydı daha güzel olurdu. Mesela burada öfke kullanırdı. Daha yüksek sonuç elde ederdi yani. Şöyle 4 yapalım. Geri kalan büyücüler de etraftan salmış zaten. Evet.
Okçularla falan da dışları temizlemiş zaten. Yani güzel saldırı sayılabilir. Yıldızları izleyeceğim bir de. Evet. 15'ten 12'ye kadar üçlemişler. X2 ile izleyelim hemen. 3 deprem büyü, pardon affedersiniz. 3 yıldırım büyüsü ve 9 tane ejder. Bu Suat arkadaşımız 3. hava savunmasını almamış sanırım. Alsaydı 3 yıldız alamazdı belki. Burada kolay bir 3 yıldız olmuş yani. Evet. Kolay bir 3 yıldız almış buradan. Hüseyin'e bakalım. Bu da dev okçu goblin saldırısı yapmış. Bir şifacı. Evet, klan kalesini yok etti. Bu Hüseyin arkadaşımızın da hava savunması çok kötüymüş. Havadan saldırsa da kolay 3 yıldız alabilirdi. Kolay bir 3 yıldız olmuş. Okçularla da geriyi temizledi. Yani kolay bir 3. Evet. Bu da 9 tane ejder saldırısı. Bu da rahat yani. Bunu da rahat üçlemiş. Klan kalesine de 5 level ejder çıktı. Affedersiniz 4 level. Evet. Hep kolay üçlemişler yani. Bizim arkadaşlarımızın savunmaları kötüymüş. Köy binasına göre yani. Evet, buna bakalım. Yavru geyik. Şöyle 4x4 yapalım.
Okçularla temizledi klan kalesini. Şimdi dev okçu yapacak. Zaten bir 5 tane binici, 2 tane de şifayla bütün köyü üçledi zaten. Savunmalarını aldı pardon. Gördüğünüz gibi bu da rahat. Daha da 16 devi duruyordu. Şimdi ise bizim klanımızın saldırdıklarına bakalım. 3 yıldızlar. İlk üçüncüden Fatih Sultan abimiz saldırmış. Bakalım. 2 golem, 2 PK vesaire. Hepsini söylemek istemiyorum şu an. Ama 4 tane duvar kırıcısıyla köy binasına rahat girebilir yani. Önce büyücülerle temizlemek istedi. 2 golem saldı ve klan kalesine de 5 level. 2 tane de Valkyrie yapmış. Atlama büyüsü nereye kullanacak merak ettim. Evet, güzel saldırmış şu anlık. Büyücüler hallediyor zaten. Evet, atlama büyüsünü golemlere kullanmış. Zaten başka neye kullanabilirdi? De burada nasıl üçlemiş ben de onu merak ettim. Ha, Pekka'sı duruyormuş. Şimdi ben onu görmedim. Atlama büyüsüyle de kolay hemen savunmalara girebildi. Daha dokçu kraliçik söyleyemedim. Kraliçesinin yeteneği duruyordu, kullandı. Saniye farkıyla almış şansa. Gördüğünüz gibi son saniyeyle 3 yıldız almışız. Güzel saldırmış Fatih Sultan abimiz. 3 yıldızlara bakacağım sadece. Evet, 5. 5'i de Kral Baturalp kardeşimiz üçlemiş. Bakalım. 2 golem, 3 Pekka, 15 büyücü ve 4 binici ile. Bu biniciyle klan kalesini çıkartmak istemiş. Oraya da zehir attı. Attı da balonu görmedi. Evet, balonu gördü şimdi. Şimdi nasıl yapacak? 2, 3, 3. seviye. İkinci golem, 2 golemi de attı. Ardından toplam 3 PK. Evet. Büyücülerle de arkadan temizlemiş. PK'larla rahat içeri girebilmiş ve öfkeyi basmış.
Burayı sıkılmamız için 4x yapıyorum. Evet. Pekkaları hala duruyor. Sanırım bir tanesi duruyor, affedersiniz. Aynen, bir tanesi kalmış. Pekkalar zaten ve Barbar Kral sağ olsun hepsini almış yani. Güzel bir saldırı yapmış Batur Alp kardeşimiz. Bunda da saniyeyle kazanmışız. Evet. 3 yıldızlar güzel bir saldırı olmuş. Helal olsun diyoruz. Ellerine sağlık. Buraya da ben de almışım. Bakalım. 4 duvar kırıcısı almışım. Basmışım, affedersiniz. <clears throat> Oraya rahat girebilmek için köy binasını orayı kırdım. 2 zehirimi de attım oraya. Evet, 2 golemi attım. Ardından bir tane Pekka. Klan kalesinden çıkan ve büyücülerimi saldım biraz. 2 tane de Pekka'm var hala. Dışarı dalmaması için dışarıdakileri temizlemelerini bekliyorum. Ve şimdi attım. Öfkeye de geldiği için şanslı oldu biraz. Ve klan kalemde 4 level Pekka vardı. Bakalım. Barbar Kral köşeden temizlemeye başladı. Diğer taraftan da büyücüler olunca kolay bir 3 yıldız aldım. Ellerime sağlık. 8'i de Hasan Aga, yani Hasan hocamız. Bakalım. Bu da 2 golem 2 Pekka Go Wipe taktiği yapmış. Hepsini izlemeyeceğim bütün klan savaşları, çok sıkılırsınız diye. Bir de en iyileri izleyelim. Bitirelim. Veya izleyelim hepsini ya. Şimdi çoğunu izledik zaten. 3 yıldızlar izleyelim bari. Evet, öfkeyi tam yerinde basmış köy binasının ortasındayken aldıktan sonra. Evet. Kolay 3 yıldız almış Hasan hocamız.
Evet. Ellerine sağlık. Burada Mehmet Ali Efe almış 3 yıldız. Bakalım. 10 ejder taktiği yapmış. Evet. Güzel yani. Hava savunması düşük olduğu için iyi düşünmüş. Evet. Şuradaki ejder Tesla'ya yönelmeseydi belki 3 yıldız olamayabilirdi. Buradan da güzel bir 3 olmuş. Ellerine sağlık Mehmet Ali Efe kardeşim. Diğer 3 yıldızımıza bakalım. İmparator. Bakalım.
Şeye zam gelmiş otobüs biletlerine.
10 ejder saldırısı yapmış bu Fatih Sultan abimiz. Bu da Fatih Sultan'ın yan çarı yani söyleyeyim. Ön ejder ve Klan Kalesi'ne de bir son seviye balon almış. Balon oyalarken ardından ejderler halletmiş yani. Evet, güzel 3 yıldıza benziyor. Hepsi güzel yani. Hepsine güzel dedim de. Güzel saldırmasalar 3 yıldız alamayız herhalde. Rahat üçlemiş yani. Evet, Fatih Sultan abimizi de tebrik ediyoruz. Ellerine sağlık. 3 yıldızlara bakacağız. Bu arkadaşımızın ismini bilmiyorum. Bakalım nasıl dalmış. 4 kuvar duvar yıkıcı, affedersiniz deprem büyüsü. 2 golemi adı aklıma gelmedi ya. Maruz görün. Evet. Tam ortaya atmış öfkeyi. Daha da Barbar Kral'ın öfkesi duruyor. Zaten şu arkadaki büyücüler hepsini alıyor sanırım.
Kolay bir 3 yıldıza benziyor. Rahat üçlemiş yani. Gördüğünüz gibi buradaki büyücüler zaten hepsini hallediyor. Evet, savunmalar falan da bitti zaten hepsi. Bu rahat üçlemiş yani. Hatta iki golem de hala yaşıyor. Evet. 3 tane izlemediğimiz savaş kaldı. Bakalım buna da Suat arkadaşımız da almış. 10 ejder. Evet. Bakalım. Evet. Ellerine sağlık Suat kardeşim. Evet. Son iki saldırımız. Bunu da Suat üçlemiş. Suat kardeşimiz 6 yıldız almış. Buraya da 10 ejder saldırısı yapmış. Hava savunmaları düşüktü yani kalanın. O yüzden ejder saldırmaları normal yani. Taktik. Burayı nasıl üçlemiş merak ettim şimdi. Hava savunması durduğu için. Şansına son ejderle üçlemiş. O da olmasaydı belki üçleyemeyebilirdi. Tebrikler diyoruz yani. Ve son saldırı. Buna da Hüseyin de almış. Zaten duvarı bile birleşmemiş. İki tane yıldırım büyüsüne iki havanı almak istedi ama benim çok az kaldı. Güzel bir taktik aslında.
Bakalım nasıl dalmış. Evet, devleri salmış. Önünden barbarları. Bakalım. Okçular da arkadan temizliyor. Bir tane de büyücü varmış klan kalesinde. Bakalım. Devler bütün savunmayı halletmiş zaten. Okçular da arkadan temizleme yapmış. Kolay. Bu da kolaydı. Ellerine sağlık diyoruz. Tebrikler. Bu sanırım klanın en iyi saldırısıydı. Hüseyin kardeşimizin. Karşının Giye. Onun da en iyi saldırısına bakalım. İzlemişizdir de yani. Eren kardeşimize de almış. Bakalım. 2x yapalım. Dışarıları temizleyip ondan sonra ejderleri salmış. Yoksa yani dağılabilirdi. Şifayı tam yerinde atmış. Büyücüler çünkü hepsini öldürebilir orada. Hadi bakalım. Evet. Balonlar işe yaramış burada. Güzel bir saldırı yapmış. Helal olsun diyoruz. Bizim kanımıza karşı ama yani güzel saldırmış. Evet, toplam yıkıma bakalım. Ortalama yıkım. Biz %94.7 almışız. Onlar %89.4. Toplam yıkımda ise bayağı bir öndeyiz. %82.07 ile biz karşı klan Tribe of Raiko %53.67. Evet. 3 yıldızımız kaç kişi saldırmışız toplam? 20 kişi saldırmışız. Ya affedersiniz, 20 kişiden 20 kafam karıştı bir dakika. Ya, affedersiniz. Biz toplam 20 saldırı yapmışız. Onlar 11. 20 de 20'sinde yani yıldız almışız. Onlar da 20 20'sinde yıldız almış. Bizim 10 saldırımız kalmış. Onların 19. Biz toplam 20 saldırıdan 10'unu üçlemişiz. 3 tanesinde 2 yıldız almışız. Onlar 4 tane üçleyip 2 tane affedersiniz 4 tane de 2 yıldız ve bir tane de 1 yıldız.
Açıkçası biz güzel dağılmışız klancı olarak. Daha da savaş sürüyor. Daha da Fatih Sultan abimiz de almadı. Bir saldırısı var. Ve Hüseyin abimizin iki saldırısı duruyor. Büyük ihtimalle onlar da 2 ve 1'e deneyecektir. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere klan savaşımızı göstermek istedim. İnşallah bütün videoyu izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Klana alım gibi vesaire şeyler gelirse şunu demek istiyorum. Klanımıza artı 70 alım vardır ve saygı, sevgi ve önemli olan kalıcı olmak yani ve klan savaşlarına önem veriyoruz. Toplam 34 savaş kazanmışız. Klanımızda 34, affedersiniz 20 kişiyiz 50 kişiden. Evet, bağış yaparız arkadaşlar. Bağışta sıkıntı yok. Klanımıza gelmek istiyorsanız kalıcı ve artı 70.